Abim nerede?
Gelmedi daha.
Herkes beni dinlesin. Yukarıdaki kadın benim karım. Ben aksini söyleyene kadar odadan adımını atmayacak. Kapısı açılmayacak. Ben Vartolu'ya gidiyorum.
Oğlum dur, dur.
Anne çekil, çekil.
Oğlum dur.
Anne çekil.
Oğlum! Allah aşkına sütüm hakkı için bir dinle beni. Sonra nereye istersen oraya git.
Bana Aliço'yu getirin. Söyleyecek.
Al karını git bu evden.
Ne?
Ben seni buraya savaş çıkar diye çağırmadım. Öl diye de çağırmadım. Onu yapacak adamlar var yukarıda bekliyor. Eğer böyle yapacaksan al karını git bu evden. Yarın, yarın bir oğlumu toprağa vereceğim. Öbürü de ölecek böyle giderse. En azından bir oğlum hayatta derim.
Anne. Durun. Aa!
Ne oldu? Ne oldu? Kızdın mı anana? Güzel. Hadi öldür beni. Sonra çık herkesi öldür. Sonra sen öl. Yeter ki ben görmeyeyim. Yeni yetmeliğinde baban sana bağırdığında gelip buraya saklardın kendini. Müzik dinlerdin son ses. Derdim ki babanısının öfkesi geçene kadar burada saklanıyor. Sonradan anladım. Kendi öfkenden kurtulmaya uğraşırmışsın. Ah, bak, teybin orada. Kasetlerin de burada. Hiçbirini attırmadım. Şimdi ne yapıyorsan yap. Ama bu odadan kanın durulmuş çıkacaksın. Duydun mu beni?
Yarattığınız sistemler Kullandığınız yöntemler. Yaşamak istemem artık aranızda. Yaşamak istemem artık aranızda. Yaşamak istemem artık aranızda. Yaşamak istemem, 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 istemem.
Gerizekalılar. Ha? Gerizekalılar. Hele su koy oradan bana. Teşekkür ederim. Koy onu yerine. Koy. Ha? Gerizekalılar. Adamların gerizekalılar. Gerizekalılar.